Selam dostlar. Bugün D C animasyon film önerilerimizle karşınızdayız. Özellikle listenin ilk üç filmini izlemek için D C hayranı ya da süper kahraman filmi severlerden olmanıza bile gerek yok. Gerçekten çok iyilerdir. Bir de özellikle ikinci yarısını beğendiğim fakat ilk yarısı yüzünden sakat doğan, muazzam bir çizgi romandan uyarlanan Batman The Killing Joke'u da öneririm. İkinci yarısı gerçekten etkileyiciydi. Size ayrıca birkaç film daha önermek isterim isterseniz. Green Lantern First Flight, Superman Batman Public Enemies, Justice League War, Justice League Crisis on Two Earths, Superman Doomsday ve daha niceleri var fakat şimdilik bahsedeceğim bunlar. Hadi biz listemize D C'nin bizce muhakkak izlenmesi gereken muazzam animasyon filmlerine geçelim. Ve listeye All Star Superman filmiyle başlıyorum. Grant Morrison'ın aynı isimli hikayesinden uyarlanan All Star Superman, Clark Kent'in son günlerini anlatıyor. Aslında All Star Superman ile ilgili konuşmak da çok kolay değil çünkü ama çok ince noktalarda vuran bir hikayesi var. Dünyanın ilk süper kahramanı olan Superman'in sonunun öyküsü olduğundan mütevellit, gerçekten insan izlerken epey duygulanıyor, vuruluyor, kahroluyor. Fakat siz siz olun, biraz Superman seviyorsanız açın izleyin, pişman olmayacaksınız. Ayrıca Superman Doomsday'de Superman severler için önerimdir. Ve listedeki diğer önerim olan Wonder Woman'la devam ediyorum. bin dokuz yüz seksen yedi yılında George Perez'in kaleme aldığı yenilenen başlangıç hikayesine dayanan animasyon filminde Prenses Diana yaptığı kaza sonucu Themyscira'ya düşen pilot Steve Trevor ile tanışıyor. Annesinin yasaklanmasına rağmen elçi olarak kendine güvenen Diana, gelişen olaylar neticesinde kendisini bir koruyucu konumunda buluyor. Aksiyon ve komediyle de harmanlanan film, Wonder Woman'ı merak edenler için izlenmesi gereken bir yapım. Ve listedeki bir diğer film Batman Year One. Bruce Wayne'in Batman'e dönüşümü, Batman'in başlangıcı, Frank Miller'ın muhteşem çizgi roman eserinden uyarlanmış bir film. Bir Batman origin hikayesi daha kaldıramam demeyin, bu filmin kesinlikle farklı bir tonu var. Kaçırmayın. Bir gün adalet takımının tehlike arz edebileceğini düşünen Batman'in, Adalet Birliği üyeleri hakkında gizli dosyalar hazırladığı, zayıf yönlerini incelediği ve gerekli olduğunda her birini durdurmak için planlarını yaptığını görürüz. Süper güçlere sahip olmayan Batman, her şeyi çok ince ayrıntısına kadar hesaplamıştır. Ra's al Ghul dosyaları çalıp kendi amaçları için kullanmaya kalkar ve film başlar.
Batman Beyond: Return of the Joker. Batman Beyond çizgi dizisine bağlı bu filmde Joker'in sırrını çözmeye çalışan yeni Batman Terry McGinnis, orijinal Batman'le ilgili çok önemli bir gizemi ortaya çıkarır. Batman'le Joker'in son savaştıkları gece aslında neler olduğu, artık yaşlanmış olan eski Batman Bruce Wayne, Joker'in saldırısı sonucu ölümün eşiğine gelince, yeni Batman ustasının intikamını almak ve Joker'i yok etmek için son kez savaşa girer. Gerçekten sağlam bir film. Batman Assault on Arkham. Joker bir türlü Batman'e olan hıncını yenemez ve her fırsatta ona zarar vermeye çalışır. Joker'in şehre gizli bir şekilde soktuğu büyük bir patlayıcıyı bulmaya çalışan Batman, hem bombayı durdurmalı hem de intihar timini durdurmalıdır. Bu arada artı on sekiz animasyondur, haberiniz olsun. Batman Mask of the Phantom. Efsane çizgi dizi Batman The Animated Series ile bağlantılı bu eserde, Batman kendisini ünlü bir suç liderinin ölümünden sorumlu göstermeye çalışan yeni bir düşmana karşı mücadele eder. Gerçekten güzel ve klasik bir Batman filmi. Justice League: The Flashpoint Paradox. Bruce'un anne ve babası yerine kendisi ölseydi ne olurdu? Superman'i bebekken Kent ailesi değil de hükümet bulsaydı. Flash geçmişe dönüp annesini kurtarır fakat bu yaptığı hiç beklenmedik şeylere sebep olur. Flash geri geldiğinde dünya çok farklı bir durumdadır ve Amazonlarla Atlantis savaş halindedir. İşte inanılmaz bir sona sahip gerçek bir animasyon film. Ve listemizin ikinci sırasında Batman Under the Red Hood var. Joker tarafından acımasızca öldürülen Robin, buna sebep olan Ra's al Ghul tarafından hayata döndürülüyor ve Gotham'da kendi yöntemleriyle suçla savaşıyor. Acımasız ve ölümcül yöntemlerle suçla savaşan Red Hood tabii ki karşısında Batman'i buluyor. Amansız bir mücadele başlıyor. Gerçekten çok çok iyi bir animasyon film. Ve listenin ilk sırasında iki partlı bir film var. Batman The Dark Knight Returns. Bruce Wayne emekliliğe zorlanan diğer süper kahramanların çoğu gibi on senedir pelerin takmamaktadır fakat Gotham'ın kötü gidişatı sonunda maskesini tekrar takmak zorunda kalacaktır. Fakat hiçbir şey artık eskisi gibi değildir. Özellikle ikinci partında kendinizden geçiren muazzam bir seri. Kesinlikle kaçırmamalısınız. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda sizlere D C animasyon film önerilerimizden bahsettik. Başka videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.